Herkese merhabalar, Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes çok iyidir. Ben harikayım. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni ofisimi göstermek istiyorum size. Hayır, iş yerimi değiştirmedim. Daha önce YouTube için bir video çekmiştim. Orada ofisimi gezdirmiştim ama ofisim taşındı. Bir önceki ofisim de downtown'daydı. Bu da downtown'da. Sadece daha küçük bir yere taşındık. Bir de eski ofisim biraz üst kattaydı. Böyle güzel bir Chicago manzarası vardı. Bu daha alt katta ama bence lokasyon olarak daha güzel bir yere taşındık. Hem ofis turu yapacağız, hem birazcık Amerika'da emlakçı nasıl olunur, Amerika'da emlakçı olmak nasıl bir iş, güzel mi, ben seviyor muyum, artıları var mı, yoksa mesleğimi bırakıyorum. Bunların hepsini bol bol konuşup sohbet edeceğiz. Şimdi sizi ofisime götüreyim. Burası giriş alanı. Kapıda her zaman bir görevli var. Gelen giden postaları alıyor. Bizim bir isteğimiz, ihtiyacımız olduğunda bize destek oluyor. Aynı zamanda müşterilerimizi burada ağırlayabiliyoruz. O yüzden böyle sağ ve solda iki tane dinlenme alanı var. Bu diğer ofisimizde yoktu ama buraya koymuşlar. Bence çok da tatlı olmuş. Burada bir kahve makinesi var ve çekmecelerde soğuk su var. Çok önemli bir ihtiyaç. Sessiz konuşuyorum çünkü ofiste şu an herkes bana bakıyor. <laughs> Devam edelim. Burada toplantı odalarımız var. Burası ilk toplantı odası. Genelde ofiste toplantı yaptığımız zaman, ekiple beraber toplandığımızda bu odaları rezervasyon yapıyoruz. Bu uygulamamız var. Burada toplanıyoruz. Orası ekran. Oradan sunum yapabiliyoruz. Dediğim gibi bu ofis daha küçük ama daha cool. Böyle daha elit feature'ları var. Gördüğünüz aynalı televizyon gibi. Devam edelim. Işığı da açık bıraktım, dur. <laughs> Parasını ben ödeyince. <laughs> Sağda ofisler var. Bazı takımların kendi ofisleri oluyor. Daha fazla, daha sık geliyorlar ya da evden çalışamadıkları için ofisten çalışmak istiyorlar. O yüzden böyle onlara ayrılmış odalar var. Burada yine küçük bir toplantı odası var. İsterseniz müşterilerinizle, isterseniz arkadaşlarınızla, takım arkadaşlarınızla yine toplantı yapabiliyorsunuz. Bu odanın ismi çok tatlı. Billy Goat. Bu daha önce bir vlogumda çekmiştim. Chicago'nun en meşhur hamburgercilerinden biri. Amerika'nın bütün eski başkanları burada mutlaka hamburger yemiş. Bayağı meşhur ve lokasyonu çok garip bir yerde. Oranın adını vermişler toplantı odasına. Neden ben de bilmiyorum. Keşke Hatis yapsalardı mesela. Şimdi asıl ofis alanına giriyoruz. Solda masalar var. Bu masalar tamamen serbest. İstediğiniz gibi gelip oturup çalışabiliyorsunuz. Eğer böyle bir ofis alanınız yoksa genelde ofise geldiğimde ben bu masalardan birine oturup çalışıyorum. Çünkü çok fazla zaman geçirmiyorum ofiste. Sağda yine böyle bir kütüphane gibi bir yer yapmışlar. Çok girmeyeceğim çünkü biri orada şu anda aktif olarak çalışıyor. Orada oturup takılıp bilgisayardan bir şeyler yapabiliyorsunuz. Diğer videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Diğer ofisim bayağı büyüktü. Böyle yürü yürü bitmiyordu. Bir sürü odaları falan vardı. Bu ofis aslında bu kadar ama dediğim gibi bence daha efektif olmuş. Çünkü Amerika'da emlakçılık Türkiye'deki gibi değil. Her gün her sabah 8'de ofise gidip akşam 5'te ofisten çıkmıyorsunuz. Müşteri neredeyse siz nereden çalışabiliyorsunuz sanız emlakçılığı orada yapabiliyorsunuz. Yani ben arabada çalışıyorum, evde çalışıyorum, kafede, restoranda çalışıyorum, gidiyorum sahilde, piknikte çalışıyorum. Her yerde çalışabiliyorum.
Kendi kendime gülesim geldi. Sürekli çalışıyorum, <laughs> çalışıyorum, çalışıyorum deyince psikolojim bir bozuldu. Tamamen iş yoğunluğu size bağlı olduğu için öyle bir mecburiyet yok. O yüzden çok fazla ofis alanına da ihtiyaç aslında duyulmuyor. Ofisin şöyle bir güzelliği oluyor. Civardaysam, ev turları falan yapıyorsam, yorulduysam veya oturup bilgisayardan hemen bir böyle bir eve teklif falan yazmam gerekiyorsa hemen ofise geliyorum. İnternet var, klima var. Birazdan göstereceğim. Mutfak var, fotokopi makinesi var. Gelip buradan hemen işlerimi halledebiliyorum. Mutfağa gidelim o zaman. Benim ofisin en sevdiğim yeri mutfağı. Niye diyeceksiniz? Çünkü biliyorsunuz ki biz burada ofiste çalışarak aslında bu şirkete kendi kazandığımız paradan bir komisyon veriyoruz. Ve ben her ofise geldiğimde bu komisyonu mutfakta her şeyi yiyerek çıkartmaya <laughs> çalışıyorum. Çok güzel bir kahve makinemiz var. Şöyle Nespresso var. Sadece espresso yapıyor ama dolapta sütler var. Üstüne süt koyabiliyorsunuz. Burada da Keurig'in, galiba bunu yeni almışlar. Hiç denemedim açıkçası. Bir tane daha kahve makinesi var. Böyle atıştırmalık bölümü var. Aslında buraya daha fazla şey koyuyorlardı. Bugün çok fazla bir şey yok. Böyle bir noodle var. Acıkırsanız karnınız doysun. Aç karnınızı doyurun köpekler der gibi noodle koymuşlar. Yulaf var. Sabah kahvaltı yapmak isterseniz kahvenizle beraber yulaf yiyebiliyorsunuz. Kuru yemiş var. Ben bu fıstıkları çok seviyorum. Bu tarz ıvır zıvır şeyler var. Klasik bir ofis mutfağı aslında. Dolabı az önce açtım ve çok komiğime gitti. Size de açayım. İçinde bir tane bira var. <laughs> Şuraya bir tane bira, yarım şampanya var. Biraz da süt koymuşlar. Bir de acı sos var. <laughs> Ama isterseniz kendi yemeğinizi yanınıza götürüp dolaba yine koyabiliyorsunuz. Burada da bir oturma alanı var. Ben bazen burada da takılıyorum. Burası bayağı aydınlık ve böyle kuytuda kalıyor. Bir de yemek istediğim her şeye rahatça ulaşabiliyorum. Ofis turumuzu bitirip dedikodu kısmına geçmeden önce ofisin en sevdiğim özelliklerinden biri. Ben buraya aslında emlakla alakalı değil, emlakla alakasız geliyorum. Bu ne denir buna? Sessizlik booth'u. <laughs> Böyle küçük kare odalar yapmışlar. Ses geçirmiyor. Mesela bir ses kaydı yapacaksam, bir video çekeceksem ya da bir sürü arabamın olduğu bir günse gelip buraya giriyorum ve burada bütün gün kimse beni rahatsız etmeden çalışabiliyorum. Hatta size göstereceğim ama mikrofonumu çıkartacağım. Look at me. Gördüğünüz gibi hiçbir şey duyamıyorsunuz. Sanırsam ofis turu bu kadar. Tuvaleti görmek istiyor musunuz ya? Tuvaleti göstereyim mi göstermeyeyim? Normal tuvalet, sadece yine komisyonumuzdan para aldıkları için <laughs> tuvalette işte saç şampuanı, deodorant, kulak çöpü, makyaj malzemesi tarzında bir sürü ürün var. Yani turlar arasında koştururken gelip burada tazelenebiliyorsunuz efendim. Şimdi bir kahve yapalım. Zaten ben bugün kahve içmemiştim. O yüzden böyle bir yorgunluktan ölüyor gibiyim. Bayağı bir yoğun bir gün geçiriyorum emlakla ilgili. Hazır ofisteydim. Bayağıdır da ofis turu istiyorsunuz. Emlakla ilgili sorularınız var. Özgeciğim emlak nasıl gidiyor hiç bahsetmiyorsun diye. Çünkü influencerlık ve emlak aslında o kadar farklı iki iş ki, iki tane full zamanlı iş ki ben hep vlogları çekerken genelde influencerlık işimi yapıyorum. Emlak işinde gizliliğe saygı çok önemli olduğu için müşterilerime veya yaptığım işten çok bahsedemiyorum. O yüzden çok fazla vloglarda o kısmı görmüyorsunuz. Ama bugün ofisteydim. Emlakçı Kişiliğimi bürünmüştüm. Dedim ki canlarıma, ciğerlerime bir video yapayım. Siz de bu videoyu izliyorsanız, açtıysanız, tıkladıysanız bir abone olun ya. Az kaldı, 100.000 olacağım. Abone olun, destek olun. 100.000'de çok çılgın bir video yapacağım. Bak 10.000'de uçağın üstünde yürüdüm. 100.000'de neler yapacağım siz düşünün ya. Bir düşünün, Allah'ım bu kız neler yapacak acaba diye. Hemen kahvemi yapayım. Çok boş, boşu keseyim. Konuşamıyorum yorgunluktan. Allah rızası için abone olun. <laughs> Ya bu yorgunluğun arasında video çekiyorum ama siz bana abone olmuyorsunuz ya, böyle öpesim geliyor. Şimdi ben hemen bir kahve yapayım. Starbucks karamel mi yapayım? Nespresso yapayım. Ya ben bu... Allah. <laughs> Kırdın kırdın.
Al kırdım kırdım.
Buraya böyle bir sürü farklı renk koyuyorlar. Ben bunların anlamlarını bilmiyorum. Aa, bu rengini ilk defa görüyorum. Tropical Coconut Flavor diyor. Burada böyle bir resim vardı ya. Bunların şeyini anlatan. Nereye gitti o? Ivır zıvır. Neyse. O piti piti yapacağım. Biliyorsanız yazın ya yorumlara. Bunlar ne böyle bu renkler? Şöyle bakayım. Yeşil seçtim. Suyu var mı? Var. Açıl kız. Nespresso. Aman bardak koymadım. Ne kadar salağım ya. Burada niye? Ha, buradaymış. Heh, dökül annem. Dökülsene evladım. Galiba bozuk bu ya. O kadar ofis anlattık. Ha yok, yapıyor. <laughs> Tabii ki de yulaf sütü. Acaba bunu ice mi yapsam? Buz var mı acaba? Of ya. Buzluğu yok dolabın. Artık ofis değiştirmenin zamanı. <laughs> Şöyle yapacağım. Adam geliyor. Adam geldi ve bizi gördü ve geri gitti. Ben de olsam aynısını yapardım abi. Sal beni, şurada bir video çekeceğim. Allah. Bakayım nasıl olmuş. Garip. Şu köpüğünden koyacağım. Oh. Oh.
Mastika mastika, oh, şişe dolu mastika.
Kahvemizi yaptığımıza göre sohbetimize başlayabiliriz. Şöyle rahat oturayım. Bir yastık at bana be. <laughs> Allah. Evet. Şimdi canlarım, ciğerlerim. <laughs> Biraz emlak konuşalım. Önce Amerika'da emlakçı nasıl onulur konusuyla onunur. Oh. <laughs> Kusura bakmayın, iş sarhoşuyum. Çok yorgunum. Amerika'da emlakçı nasıl olunur konusuna açıklık getirmek istiyorum. Çünkü çok fazla mesaj alıyorum. Ben de emlakçı olmak istiyorum. Hatta geçenlerde biri yazmış. Türkiye'deyim, Amerika'da nasıl emlakçı olabilirim diye. Bu konuya şöyle bir açıklık getireceğim. Başka eyaletlerden yazanlar da var bana. Öncelikle Amerika içinde bile her eyaletin farklı kuralları, farklı yaptırımları var emlakçı olabilmeniz için. Ben size Chicago'da nasıl emlakçı olduğundan bahsedeceğim. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Eğer green card'ınız yoksa veya Amerika vatandaşı değilseniz, yani herhangi bir vizeniz varken emlakçı olmanız maalesef mümkün değil. Yani ya oturumunuz olacak ya da vatandaş olacaksınız. Hani Türkiye'den başvurup bir şirkete emlakçı olarak gelmeniz mümkün değil.
Zaten bunun belli başlı bir nedeni var. Bunun nedenlerinden biri de sizin kanunları ve kuralları çok iyi anlamanızı ve kanunları, kuralları çiğnemeyeceğinizden emin olmak istiyorlar. Bu nedenle de her eyalette farklı süre olarak eğitim almanız gerekiyor. Ben Chicago'da emlakçı oldum. Chicago'da emlakçı olduğunuz zaman lise mezunu olmanız lazım en az. Lise mezunu dışında da belli bir emlak okuluna gidip, bu arada emlak okulu tavsiyesi de çok soruyorsunuz. Ben Chicago Real Estate Association'daki okula gittim. Chicago Downtown'da. Ama bir sürü farklı eğitim sistemi var. Hatta online da alabiliyorsunuz. Ben İngilizce konusunda çok zorlanacağımı düşündüm. Çünkü emlakın içinde çok fazla terim var. O nedenle yüz yüze eğitim almak istedim. Şu anda açıkçası tam olarak emin olmamakla birlikte 140 saat eğitim aldığımı diye hatırlıyorum. 140 saat eğitim aldıktan sonra okul sınavını geçmeniz gerekiyor. Okul sınavını geçtikten sonra eyalet sınavını geçmeniz gerekiyor. Eyalet sınavını geçtikten sonra national sınavı geçmeniz gerekiyor. Bu üç sınavı geçtikten sonra emlakçı olabiliyorsunuz. Peki işiniz bitiyor mu? Bitmiyor. Emlakçılık çok size dayalı bir iş. Yani aslında emlak konusunda iş ararken işin aslında siz olduğunu anlamanız lazım. Bu ne demek oluyor? Ne kadar güçlü connectionlarınız, çevreniz varsa emlak konusunda o kadar başarılı olacaksınız. İlk diyelim kursu bitirdiniz, lisansınızı aldınız, iş arıyorsunuz. İşveren size şunu soracak: Bana ne katacaksın? Çünkü ben seni neden takımıma alayım? Neden sana bir yatırım yapayım, eğitim vereyim, ofisimi açayım? O yüzden kendinizi geliştirmeye çalışın, çevre edinmeye çalışın ve öğrenmeye çok açık olduğunuzu mutlaka belirtin. Benim şöyle bir şansım vardı. Benim zaten hali hazırda bir sosyal medyam vardı. Ben zaten bu işi yapıyordum. Sosyal medya ile emlak da birbirine çok yakışan iki meslek türü. Sosyal medyada belli bir takipçiniz olduğunda bu insanlara ya bakın ben emlak yapmaya başladım, ev kiralıyorum, ev satıyorum diye videolar çekmeye başlayabilirsiniz ve oradan müşteri elde edebilirsiniz. Ama böyle bir gücünüz yoksa birazcık, nasıl derler Türkçe'de, 40 fırın ekmek yemeniz gerekiyor. Gerçekten işi çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Emlakçı olmak Amerika'da bu şekilde. Kolay mı? Değil bence. Ben bayağı zorlandım. Hatta eyalet sınavında birkaç kere kaldım. Çünkü çok ciddi matematik soruyorlar. Çok ciddi kanunları ezberlemenizi istiyorlar. Bir de ikinci bir dil olduğunu düşünürsek aşırı kolay diyemem ama imkansız değil. Ben yaptıysam herkes kolay kolay yapabilir diye düşünüyorum. Çok akıllı bir insan olduğumu düşünmüyorum. Asıl bence zor kısmı lisansı aldıktan sonra iş kısmı. Çünkü emlakta sürekli müşterileri memnun etmeniz lazım. Müşteri sizi kaçta ararsa açmanız lazım. Müşteri sizden ne isterse ona onu vermeniz lazım. <laughs> Böyle deyince biraz kulağa garip geldi ama yani mesela ben ilk emlağa başladığımda bir tane müşterim vardı, hiç unutmuyorum. Çok da iyi bütçesi olan bir müşterimdi. Karı koca doktorlar, ev bakıyoruz. Çok da iyi bir bölgede ev bakıyoruz. O kadar çok soru soruyor ki. Mesela 5 tane ev bakmışız o gün boyunca. Bana diyor ki yakınlardaki marketler neler, bana yazar mısın? Yakınlardaki spor salonları neler, bana yazar mısın? İşte ben şu ofiste çalışacağım. Benim buraya hepsi ne kadar mesafede? Uber'le gidersem Ne kadar olur? Abicim yani doktor adamsın. Açıp baksana Google'dan. Google Maps'e giriyorsun. Hani her şeyi veriyor sana. Hani ben de şey yapmıyorum. Böyle bir bilgi göndermiyorum yani onlara. Ben de açıp araştırıp bakıyorum ama şöyle bir şey deme şansınız yok. Açıp baksana abicim, vallahi benim işim bu değil. Benim işim emlak. Ben sana evi buldum derseniz o der ki okey, o zaman ben de gider başka bunu yapmak isteyen bir emlakçıyla çalışırım diyebilir. Rahatsız olabilir bu tavrınızdan. O yüzden böyle çok gereksiz hizmetler verebiliyorsunuz. Çok kaprisli müşteriler olabiliyor. Özellikle bütçesi yüksek müşteriler biraz daha fazla gıcık demek istemiyorum müşterilerime. Hepsini gerçekten çok seviyorum ama bir tık daha kaprisli olabiliyorlar. Onların nazıyla oynamayı bilmeniz lazım. Aslında bana sorarsanız emlakçı olmak nedir diye tamamen insan ilişkilerinde kurt olmanız lazım. Çünkü insanların sizi yönetmesine izin veremezsiniz. Sizin onları yönetebiliyor olmanız lazım. Ama sizin onları yönettiğinizi onların anlamıyor olması lazım. Ve her türlü farklı dinden, milletten, kültürden gelen insanlarla çalışacaksınız. Şöyle bir şey deme şansınız yok. Ben sadece beyaz Amerikalı 50 yaşında 15 milyon doları olan insanlarla çalışırım abicim, ben başka kimseye çalışmam, servis de vermem diyemezsiniz. Hintli müşteriniz de olacak. Bu doktor müşterim Hintliydi mesela. Çok değişik bir kültürleri vardı. Evde çok farklı şeyler arıyorlardı. Onları araştırdım, buldum, öğrendim, sordum, merak ettiğimi söyledim. Bunlara bayağı bir açık olmanız lazım. Eğer birazcık dar düşünceliyseniz ve emlak sizin için olmayabilir. Ben gerçekten <laughs> nasıl diyorlar, şeytan tüyü demeyeyim de, yani ben de şeytan tüyü olduğunu düşünmüyorum ama ben herkesle muhabbet edebilirim. Herkesin seviyesine inerim, çıkarım, ona nasıl davranmam gerektiğini bir tık hızlı çözerim. Bu da sanırsam küçük yaştan beri sosyal hayatta olmam, küçük yaştan beri çalışıyor olmamın getirdiği bir durum. Emlak böyle bir iş. Tavsiye ediyorum eğer hırslıysanız, para kazanmayı, insanlar tanımayı, öğrenmeyi seviyorsanız çok güzel bir iş. Gece geç saatlere kadar çalışacağınızı, cumartesi pazarınızın olmayacağını, gece 4'te arasa da müşterinizi açacağını, tabii ki de bunları göze almanız lazım. Bunları bilmeniz lazım. Artı ve eksileri dersek birkaç madde sıralamak istiyorum. Bir, gerçekten kendi takviminizi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki de müşterilerinizin takvimine göre bir yerde bazı şeylerden fedakarlık yapmanız lazım. Çünkü bazen müşteriniz diyecek ki sadece pazartesi öğleden sonra müsaitim. Başka hiçbir müsaitliğim yok. Ve ben çoğu kez etkinliğimi iptal ettiğimi bilirim. Çünkü eğer ben o pazartesi günü o evi o adama gösteremezsem o önümüzdeki pazartesi başka bir emlakçıyla gidecek oraya. Yani benden istediği şey benim onun müsaitliğine uyuyor olmam. Ama onun dışında genel olarak çok rahatsınız. İstersen kalk sabah 5'ten 10'a kadar çalış. Ondan sonra git sahilde yay götünü. Güneşlen yani, anladın mı? İstersen 9'a 10'a kadar uyu. Kalk benim gibi <laughs> gece 11'e 12'ye kadar çalış. Zaman olarak rahatsınız. Başınızda bir patron yok. Size şunu yap, bunu yap, onu yap, bunu getir diyen. Türkiye'de böyle hani ofis, daha çok ofiste çalışan emlakçılara işte Kızım bana iki çay kap, işte sen bugün geç çık, niye bugün bu saatte geldin falan, öyle bir şey yok. Tabii bunun eksisi şu şekilde, size maaş da verilmiyor. Yani ben burada çalışıyorum ama kimse bana al bakalım aylık 5000 dolar bizim emlakçımız ol demiyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Türkiye'de tam olarak nasıl bilmiyorum ama sanırsam bir maaş sistemi var. Bir yere bağlıysanız küçük bir maaş üstüne komisyon alıyorsunuz. Bizde hiç maaş yok. Yani ben hiç müşteri ile çalışmazsam hiç ödeme alamam. Zaten kovulurum <laughs> bir süre sonra diye düşünüyorum. Bazıları eksi olarak görebilir bu özelliği. Bazıları artı olarak görebilir. Çünkü ne kadar çok iş yaparsanız o kadar çok para kazanacağınız kısmı aslında birçok insanı gaza da getirebilir. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Üzerine ben para veriyorum. Kendi komisyonumun belli bir kısmını aslında çalıştığım şirkete veriyorum şu anda. Bu şirkette çalışmak için. Onlar bunun karşılığında bana ne veriyorlar? Ofiste sürekli bir çalışanımız var ve bunlardan yardım isteyebiliyoruz. Kendi bizim takımımızın bir sosyal medyacısı var ve bir asistanı var. Mesela bir tur ayarlamam gerekiyor. O anda ben müsait değilim, işim var. Arıyorum, yazıyorum, diyorum ki bana şu turu ayarlayabilir misin? İşte onun randevusunu alıyor. Bazen mesela faturalandırma işlemlerine diyorum ki bunun faturasını sen keser misin benim için? O kesiyor, bana gönderiyor. O kadar absürt zübzürt. Özellikle işe yeni başladığınızda bilmediğiniz şey var ki, yani benim bilmediğim çok şey vardı. Mesela e-mail gönderiyorsunuz. Altta böyle bir imzanız çıkıyor. Hatice Akbudak, Chicago'nun en iyi emlakçısı diye. <laughs> Onu mesela ben değiştirmeyi bilmiyorum. Yani onu fark ettim. O mesela o kıza yazıyorum. Diyorum ki ben bunu değiştirmeyi bilmiyorum. Hani nasıl değiştireceğim? Fotoğrafımı güncellemek istiyorum. Yazımı güncellemek istiyorum diye. Tak hemen bir işte meeting ayarlıyorsunuz. Sana ekran paylaşıyor, gösteriyor, öğretiyor falan. Yani aslında sürekli size yardımcı olabilecek biri var. Bu çok güzel bir özellik. Aynı zamanda ofislerimiz var. Aynı zamanda sürekli etkinlik yapıyorlar. Sürekli müşterileriniz için de, sadece emlakçılar için de yapıyorlar. Her ayın ilk salısı mesela Chicago'da bir restoran var. Orada kahvaltı var. İşte gidiyorsunuz, kahvaltı yapıyor. Ben hiç gitmedim bu arada. Üşeniyorum ve çok yoğun olduğum için. Gidiyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz. Orada başarılı emlakçılar var. Geliyorlar, konuşuyorlar, panel veriyorlar. Siz böyle başka emlakçılarla tanışma şansı buluyorsunuz. İsterseniz istediğiniz bir müşteriniz varsa onu alıp götürebiliyorsunuz. Her ay bir tekne turumuz oluyor. İşte göle çıkıyoruz. Şöyle şöyle faydaları var diye sayamam ama bir ekipte olmanın, bir takımda olmanın tabii ki de getirdiği bir sürü özellik var. Aynı zamanda Compass, benim çalıştığım şirket, Amerika'nın ikinci en büyük emlak şirketi, RE/MAX gibi düşünebilirsiniz. O yüzden Compass'ta çalışmak bir yerde aslında bir statü oluyor. Komisyonda nasıl ayarlanıyor? Eğer çok başarılı bir emlakçıysanız, çok satış yapıyorsanız sizden çok az komisyon alıyorlar. Çünkü zaten başarılı bir emlakçı olduğunuz için sizi bünyesinde barındırmak istiyorlar. Ama siz çok kötü bir emlakçıysanız, 6 ayda yılda bir ev kapatıyorsanız o zaman komisyon ödeme yüzdeniz artıyor. Daha fazla komisyon veriyorsunuz. Amerika'da part-time emlakçılık yapanlar da var. Öğretmen mesela hafta sonları işte cumaları falan boş olduğu için öyle arada emlakçılık yapıyor. 6 ayda bir bir yer kapatıyor falan. Ama o zaman biraz profesyonel ya Yapmamış oluyorsun bu işi. Bence emlak tamamen %100 enerjini isteyen bir iş. Eğer emlakçı olmayı düşünüyorsanız bence part time değil full time yapmanızı tavsiye ederim. Emlakın da tabii ki de bir sürü farklı sektörü var. Tarla, arsa alıp satabiliyorsunuz. Yatırımlık, inşaattan evler alıp satabiliyorsunuz ya da almadan satabiliyorsunuz. Flip var mesela. Daha böyle kötü olmuş, mahvolmuş, destroy edilmiş evlerin satışını yapıp onların işte renovasyon olması için başka bir ekiple çalışıyorsunuz. Ben ne yaptığımı söyleyeyim. Ben daha çok residential, yani insanların kendi yaşayacağı veya yatırım yapma amaçlı alacakları şehir içinde evlerin satışını ve kiralamasını yapıyorum. Şu anda yoğunluklu olarak satış yapıyorum ama daha önce birkaç kez dükkan satma deneyimim de oldu. Şu an bendeki lisansla beraber dükkan satımı da yapabiliyorum. Ama birazcık yapmak istediğiniz sektörü seçip o alanda uzmanlaşmanız, çalışmak istediğiniz bölgeyi seçip o alanda uzmanlaşmanız bence sizin faydanıza olacaktır. Açıkçası genel olarak emlak bu şekilde. Umarım kafanızdaki soruları yanıtlamışımdır. Ben emlakçı olmayı çok istiyordum. 3 yıl önce emlakçı oldum. Yeterli enerjiyi verirseniz gerçekten güzel dönüşü olan bir meslek. Ben daha çok başındayım ama ilerisiyle ilgili büyük umutlarım, büyük hayallerim var. Umuyorum ki özellikle Amerika'ya yeni gelen ailelere yardımcı olabileceğim güzel bir mesleğim olacak, işim olacak. Emlakla ilgili herhangi bir sorunuz varsa, beni emlakçınız olarak seçmek, benimle çalışmak isterseniz yine her zamanki gibi aşağıya formumu bırakıyorum. Tamamen bütün servislerim ücretsiz. Onu doldurabilirsiniz. Ben size e-mail üzerinden geri dönüş yapıyor olacağım. Ama videoyu burada bitiriyorum ve sizi çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>